Kalabalık plajları hayal etmeyi bırakın. Onun yerine Vanuatu'yu keşfedin. Şehir stresini adanın huzuruyla değiştirin. Seyahat listenize neden Vanuatu'yu eklemeniz gerektiğini anlatıyorum. Vanuatu, Güney Pasifik'te, Avustralya'nın doğusunda, Yeni Kaledonya'nın kuzeyinde yer alan büyüleyici bir ada ülkesi. Şunu bir hayal edin: 80 ada, turkuaz sular, aktif volkanlar, yemyeşil yağmur ormanları ve dünyanın en iyi mercan resiflerinden bazıları, hepsi tek bir yerde. Ama sadece manzaralarla ilgili değil. Vanuatu kültürle dolu. Burada 100'den fazla yerel dil konuşuluyor. Bu da onu dünyanın en dilsel olarak çeşitli ülkelerinden biri yapıyor. Yerliler sizi Bislama, İngilizce veya Fransızca dillerinde selamlar ve efsanevi misafirperverliklerinin sıcaklığını gittiğiniz her yerde hissedeceksiniz. Efate Adası'ndaki canlı başkent Port Vila'yı keşfedin ya da kültürün canlı kalmasını sağlayan geleneksel adetlerle, yani kastom ile yaşamın devam ettiği köyleri ziyaret edin. Macera, doğa veya yeni insanlarla tanışmayı seviyor olun, Vanuatu sizi açık kollarla karşılıyor. Bir sonraki maceranıza hazır mısınız? Vanuatu sizi bekliyor.